Yeter be kardeşim. Yeter, yeter ya. Nedir bu Mevla'nın bize kestiği ceza? Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak Sabri abi. Aha. Benim gibi dört onluk delikanlıya yapılır mı bu? Bu saatten sonra ensemizde ayna mı taşıyalım? Kelle koltukta mı gezelim abi? Ben 15 senedir Ateş abinin yanındayım. Malı getir, malı götür. Bir yanlışımız var mı? Yok. Ne olmuş yani abinin bir kutu kekle bir kutu mantarı kaybolmuşsa? 15 senede değişmeyen bir şey var mı abi? Sen söyle.
Var. Ümit Besen. Değiştirin lan şu kaseti.
Abi dinlemiyorsun beni ya. Dinlemiyorsun beni. Bu semtte herkes arkandan konuşur. Seni tek savunan benim. Bana da köpek çekiyorsun ya. Helal olsun abi sana. Sen geç makaranı bakalım. Ateş abi iki kutu malı gitti diye az daha beni kesiyordu ama.
Sana müstahaktır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. Ha? Her Tayfun Bey diyene bastın 100 doları, bastın 100 doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Abi bir şey yapmaması beni kıllandırıyor zaten. Herif tehlike.
Sana dedik, getir parayı ticaret yapalım dedik, dinlemedin. Telefonları bile açmadın.
Doğru söylüyorsun abi. Orada bir amatörlük yaptım.
Sen yat kalk. Koliyi çizdirmediğine dua et.
Zaten orada her şeyi bekledim abi. Hüseyin yanımda bir lavuğu doğradı, aklım gitti.
<laughs> Hüseyin bu. Kesmesini iyi bilir. Keser döner, sap döner. Ama gün gelir hesap döner. <laughs>
Ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Ulan sanki 50 tane silahlı adamımız var da çatışmaya gireceğiz. Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme. Ulan telefon açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne? He? He?
Oho, ben neredeyim, sen neredesin be abi? Ben Tayfun'un boğazının derdindeyim, sen Sabri'nin viyadüğündesin. Ayrıyetten ben açık sözlüyümdür, düz adamımdır. Kusura bakma, yüzüne karşı söylüyorum abi. Karılara ne zaman seni söylesem tribe giriyorlar. İnme iniyor karılar abi.
Tribe giriyorlar, inme iniyor öyle mi?
Evet abi.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah. Bana bak. Ulan bu gece benden bir şey istersen seni fena bozarım ha.
Yok abi yok. Bir derdim yok. Sen rahat ol. Hadi eyvallah.
Otur lan otur. Yavşak, sapıtma.
Üzülüyorum be Sabri abi. Anam avradım olsun üzülüyorum be abi. Yani Allah muhafaza senin başına bir şey gelse askerin olur, 24 saat nöbet tutarım ya.
Uzatma. O Ateş abinse biz de Sabri abiniz. Henüz ölmedik. Hiç kimse bizim semtimizin çocuğuna ceza kesemez.
Ama velakin kötü zamanda geldin ya. İşler eskisi gibi değil. Kesat mı kesat. Bütün mekanlarımız deşifre oldu. Nerede kumar yapsak şıp 15 dakika sonra polis orada. Bana polisin ulaşamayacağı mazın bir yer lazım. Ondan sonra sular seller. Ama velakin bir şartım var. Şu yanda tavla oynayan karı var ya, esmer olan. Bana öyle bir karı yapmazsan namussuz şerefsizsin.
Abi sen bana bu kıyağı yap. Sana en güzel gacıyı ayarlamazsam namussuz şerefsizim abi. Sen hiç merak etme abi. Et tırnak olduğum bir arkadaşım var. Özgür. Pırlanta gibi bir çocuk abi. Annesi babası tatile gittiği zaman evi filmcilere kiraya veriyor. Babasında paket sağlam ama koklatmıyor çocuğa. Herif müteahhit abi, boru işi yapıyor.
Ne borusu lan?
<laughs> Abi senin de aklın fikrin boruda ya. Vallahi yanında eğilmeye korkuyorum, bize de döşeyeceğim boruyu diye.
Assiktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk? Şu ateşi değiştirin lan.
Şişt, o Sabri abinizle ilgilenin mi oğlum? Arap ateş getir ateş. Bana da bir güllü kavunlu yap oradan. Ay abim benim be.